Selamlar, yeni bir derse karşınızdayım. Bu ders ne yapacaktık? Bir önceki eventimizin içini dolduracaktık. Şu an sadece gördüğünüz gibi giren aktörün ismini yazıyorduk ekrana. Şimdi öncelikle bizim kendi karakter sınıfımızdan birkaç değişken tanımlayalım. Şöyle Solution Explorer'ı açtım. Burada bizim karakter header ve cpp vardı hatırlarsanız. Otomatik olarak hazırlanmış sınıflarda bunlar Unreal tarafından. Burada bir şurada public kısım vardı. Şu alt tarafa bir private kısım açalım. Yeni bir değişken yapalım. Değişken ne olsun? Float olsun. Health değişkeni olsun. 100.f default değer olsun. Üstüne bir de edit defaults only markası koyalım ki sonradan editör üzerinden değiştirmek daha kolay olsun. Şimdi ben bu health değişkenini yazdım fakat hatırlarsanız buradan buna ulaşamayacaktım. Çünkü private değişkenlere diğer sınıflardan ulaşamıyorduk. Bunun için bir tane public getter yazmamız lazım. Şu an bu sekme public gördüğümüz gibi. Hemen yazalım. Force inline. Dönüş değerimiz float olacak çünkü bu değişkenimiz float. Get health olacak ismi. Herhangi bir dönüş değeri almayacağız. Fonksiyonumuzun içine return health diyeceğiz. Bu kadar. Şimdi bizim collision sınıfımızdaki overlap eventine şöyle bir kontrol yapmıştık. Eğer overlap tetiklendiği zaman şuradaki other actor değişkeni dolu ise burası tetiklenecekti. Yani biz cast işlemini burada yapacağız. Hemen yapalım. Önce şu logoyu silelim. Bunu kullanmayacağız. Ne yapacaktık? Öncelikle sınıfımızın türünden bir değişken oluşturacaktık. Sınıfımız neydi? A YouTube karakter. A YouTube karakter pointer sınıf ismi. Tabii ki bize import etmemizi istiyor bunun. Hemen include'unu ekleyelim bunun. Include neydi? YouTube karakter.h sınıfını buraya ekliyoruz yani. Include tamamdır. Şimdi eşittirden önce bir değişken ismi yapacağız. Ne yapalım? Karakter diyebiliriz. Eşittir dedim. Burada cast işlemini yapacaktık. Cast yazıyoruz. Küçüktür, büyüktür işaretinin arasına sınıf ismimizi yazıyoruz. A YouTube karakter.
Daha sonrasında parantez içinde neyi cast edeceğimizi yazıyoruz. Yani other aktörü biz buna cast edeceğiz. Onu yazdım ve kapattım. Şu an cast işlemi bu kadar. Fakat tabii ki biz bunu kontrol etmek durumundayız. Çünkü eğer buraya giren aktör YouTube karakter sınıfından değilse bu null pointer olacak. Yani boş olacak. O yüzden if içine karakteri yazıp kontrol yapmamız gerekiyor. Tabii karakteri yazdım. Karakter olmama durumunda burası tetiklenecek. Karakterse burası. Öncelikle bir karakterse şöyle bir log yazdıralım. G engine altında bir saniye olsun. Renk yeşil olsun. Yazımız ne olsun? Fstring altında printf, onun içine text makrosu ve giren karakter dedim. Ve ne yapıyorum? Tabii ki burada biz karakter dedikten sonra direkt get name, gördüğümüz gibi get health en üstte çıkıyor. Get name kullanarak Unreal'ın kendi ismini alabiliriz. Fakat biz burada şöyle bir şey yapalım. Biz burada bir isim oluşturalım. O ismi alalım buradan. Bakalım o gözükecek mi? Ne yapalım? Fstring olsun. Ne olsun? Karakter name olsun. Bunu tanımlayalım. Ne yapalım? Tırnak içinde karakter ismimiz Unreal Kafası olsun. Şöyle. Tabii ki buna da bir makro koyalım. Editörden değiştirmek için. Daha sonrasında bir tane de getter yapalım bunun için. Çünkü private bu. Force inline yapıyoruz. Bu arada bunları bilmiyorsanız daha önceki derslerde bunu açıklamıştım. Oraya bakabilirsiniz. Force inline yazdım. Dönüş değeri fstring olacak. İsim get karakter name olsun. Fonksiyon içi ne olacak? Return karakter name. Bu kadar. Dönelim sınıfımıza. Şurada şunu buraya alta alayım. Direkt gözüksün. Giren karakter noktalı iki nokta üst üste yüzde s. Get name yerine ne yapacaktık? Get karakter name. Bunu biz oluşturmuştuk. Şu isim. Şuradaki, pardon şuradaki. Tabii ki bu string olduğu için başında ne yapıyorduk? Bir tane yıldız koyuyorduk. Bu kadar. Ve noktalı virgülle kapatıyorum. Şu an else çalışmayacak. Buna else'e gerek yok. Çünkü şu an tek karakter var bizde.
Hemen compile ediyorum ve sınıfımı açıyorum. Bakalım gözükecek mi? Tabii şu an compile oldu. Fakat motorda bir compile olmadı. Şuradan bir daha compile edelim. Motor kapanacak muhtemelen. Compile hatası verdi. Ne diyor? Health cannot be defined in YouTube character. Ya zaten tanımlanmış diyor. Neredeymiş bakalım bu health değişkeni. Gördüğümüz gibi biz burada daha önce health değişkeni tanımlamışız. O yüzden bir daha tanımlatmıyor bizi bunu. Bunu herhalde ilk derste yapmıştık diye hatırlıyorum. O yüzden şunu silebilirim buradan. Buna gerek yok. Çünkü bu public'te. Biz direkt bunu kullanacağız. Şu an sıkıntı olmaması lazım. Bakalım. Evet. Bir daha compile ediyorum. Evet, compile bitti. Hemen açalım bizim sınıfımızı. Bakalım bu değişkenler gelmiş mi? Class defaults'ta gördüğümüz gibi YouTube karakter ve kategorisi altında can değişkeni ve Unreal kafası yazan karakter name gelmiş. Şu an biz buradan neyi okuyorduk? Sadece ismi okuyorduk. Şey de yapalım. Can değerimizi de okuyalım bakalım. Giren karakter ismi dedim. Burada da giren karakterin canı yazdım. %S yerine F olacak çünkü bu float değişken can. Burada da get character name yerine get health olacak. Tabii şuradaki yıldızı siliyoruz çünkü bu float değişken bu. O yıldıza gerek yok. Hemen bir daha compile ediyorum. Etti gördüğümüz gibi. Ne yapalım canına? 10 yapalım. Karakter ismini olsun. Direkt Unreal'in kendisi olsun. Kafası olmasın. Compile ettim. Hemen play diyorum. İçeri giriyorum. Gördüğümüz gibi bu arada çok kısa sürdü o. Bir saniyeymiş. 10 yapalım. Bu arada şurada canı I harfini okumadı. Türkçe karakter yazmışım. O yüzden garip bir işaret çıktı orada. Şöyle bir düzenledim. Bir daha bakıyorum. Gördüğümüz gibi 10 ve Unreal'ı okuyor burada. Yani bizim burada default olarak oluşturduğumuz değişkenleri okumadı. Neyi okudu? Bizim burada update ettiğimiz verileri okudu. Tabii ki bu saatten sonra biz bunlarla istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Örneğin karakterimizin canı 20'den küçükse bu alana girdikten sonra canımızı 30 arttırabiliriz. Veya bizim bir mermi değişkenimiz varsa, bu da bir mermi aktörüyse buna girdiğimiz zaman mermimizi arttırabiliriz.
Tabii ki şu an bu işlemi yapmamızın amacı şuradaki cast işlemi. Yani buradaki cast olayı olmadığı sürece biz buradan karakterin içine ulaşamıyorduk bildiğiniz gibi. Şöyle küçük bir örnek yapalım. Biz buna her giriş yaptığımız zaman karakterimizin canını belli bir seviyeye kadar azaltalım. Eğer canımız sıfırdan küçükse karakter sınıfını yok edelim. Yani ne olsun? Bu bir hasar veren bir sınıf görevi görsün. Hatta bu hasar verme değişkenini de editörden ayarlayalım ki 2-3 farklı aktör oluşturalım sahnede. Tabii ki şu an can değişkenini sadece get olarak yapıyorduk. Bir set yapamıyorduk. O yüzden hemen bir tane setter yapalım şurada. Force inline setter'ın dönüş değeri void'ti. İsmimiz set health olsun. Buraya bir new health parametresi alacağız. Ve bizim sınıfımızın içindeki health değişkenini yeni gelen ile update edecektik. Şu kadar bir fonksiyon. Şimdi gelelim, şunları silebilir miyiz ya da kalsın şimdilik. Ne yapalım? Karakter nokta set health diyorum. Ne yapacağım? Karakterin canını o anki can değerinden belli bir sayı azaltacağım. O anki can değerimiz neydi? Karakter altında get health değişkenimiz. Ne yapalım? Eksi 10 diyebiliriz. Fakat ben bu 10'u parametre olarak almak istiyorum. Yani bir değişken oluşturup editörden düzenlemek istiyorum. O yüzden header kısmına şöyle private bir kısım oluşturup buraya float bir damage ekleyebilirim. Default değer 10 olsun. UPROPERTY ekleyelim ki editörden düzenleyelim. Edit instance only diyeceğim bunun için çünkü ben bu sahnede düzenlemek istiyorum. Veya edit instance yerine edit anywhere diyebiliriz. Bunu edit diyebiliyoruz dışarıdan ve damage değerini şuradaki 10 yerine yazalım ki bunu direkt update edelim. Değerimizi azalttıktan sonra ne yapalım? Bizim bu can değişkenimizi bir okuyalım bakalım. Eğer sıfırdan küçük mü? Karakter nokta get health küçük eşittir 0 ise ne yapalım? Bu karakteri yok edelim. Şöyle yapalım hemen. Yok etme neydi hatırlarsanız? Destroy direkt. Eğer sıfırdan büyükse devam etsin. Tabii can azalttıktan sonra ekrana bir canımızı yazdıralım şöyle. Şuraya. İsmi silebiliriz artık.
Bunu bir compile ediyorum. Compile oldu. Hemen şuradaki sahnedekinden bir tane daha oluşturalım. Bu arada copy paste yerine alt tuşuna basarak bunu sürüklersek bir tane daha oluşturur aynı aktörden. Burada gördüğünüz gibi damage çıktı. Soldakinin damage'ı ya da soldakini biraz yere alalım. Soldakinin damage'ı ne olsun? 150 olsun ya da 60 olsun direkt. Şu sağdaki 10 kalabilir bu arada. Tıklayamadım ama. Bakalım bakalım. Şu an bizim canımız 100'dü. Girdim. 0 yaptı direkt, yok etti. Niye yok etti? Çünkü bizim canımız 10'du zaten. Biz burada 10 çıkardık. 10 eksi 10 0. Yani 0'dan küçük eşit mi? True ve destroy etti. O yüzden default can değerimiz 100 kalsın şu anlık. Bu arada bunun hasar değeri neydi? BP şuradan collision yazdım. Ulaşmak için. Soldakinin 60, sağdakinin 10'muş. Yani 10 azaltacak bu. Girdim. 90, 80. Daha çıkamadım tam. 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0. Gördüğünüz gibi aktörümüzü yok etti. Hatta şey yapalım. Aktörümüzü yok ettikten sonra kendini de imha etsin bu arkadaş. Kendimizi nasıl imha ediyoruz? Şöyle. Bu kadar. Yani bu sınıfı destroy et. Burada ne yaptık? Karakter sınıfını destroy ettik. Şu an soldakine bakalım. Soldakinin hasarı kaçtı? 60'tı. Bizim canımız kaç? 100. Yani ikinci girişte ikimiz de yok olacağız. Bakalım hemen. Girdim. 40 dedi. Çıktım. Bir daha girdim. Gördüğünüz gibi yok oldu. Sahneden de kendini imha etti. Destroy oldu yani. Gördüğümüz gibi çok ufak bir mekanizma yaptık böylece. Yani şuradaki sağdakinin hasar verme oranı 10. Yani bu küçük bir aktör olabilir. Yani bunun içine herhangi bir mesh koyabilirsek, şöyle bir göstereyim kısaca. Yani şöyle bir küp koyduk diyelim. Şöyle azaltalım biraz. Şimdi bu sağdakinin değeri az olduğu için şöyle küçültebiliriz. Bunu, yani küçük bir canavar bu. Bu da iki vuruşta öldürdüğü için büyük bir canavar olsun. Şöyle gördüğümüz gibi. Tabi oyunun senaryosuna göre şekillenebilir bunlar. Şu an gördüğümüz gibi giriş yapıyorum. 10-10 azaltıyor. Bu arada bir kere, iki kere giriş yaptı sanırım. 10, 0. Soldaki de ikinci girişte kaybedecek gördüğümüz gibi.
Tabii bu örnekler çoğaltılabilir. Sadece bir deneme yaptım ben. Diğer sınıfa ulaşıp diğer sınıfın değişkenlerini okuma ve yazma olayını sağ overlap event'te denemiş olduk. Daha önce hatırlarsanız şurada biz kendi yaptığımız trace line eventinde bunu yapmıştık. Yani YT aktör sınıfına ulaşıp buradaki değerlerle oynamıştık hatırlarsanız. Bunu tek farkımız ne? Buradaki hit result, yani line trace'ten gelen aktör yerine giriş yaptığımız bir collision üzerinden yaptık. Ve gördüğünüz gibi cast olayı ikisinde de aynı. Cast parantez içinde, yani küçüktür büyüktür arasına sınıf ismimiz ve içine de other aktör değişkeni. Burada da aynı. Sadece şuradaki hit result olayı değişik. Sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.